Maide suresi 11. bölüm 5. ayetin tefsiriyle okumamıza devam ediyoruz. Temiz ve güzel nimetlerin Müslümanlara helal kılındığı bir defa daha hatırlatıldıktan sonra ehli kitabın, yani ilahi bir kitaba inanmış olan kimselerin kestiği veya avladığı hayvanların ve pişirdiği yemeklerin Müslümanlara helal olduğu, Müslümanların yiyeceklerinin de onlara helal kılındığı bildirilmektedir. Ancak yemeklerine domuz eti veya şarap gibi İslam'ın haram kıldığı herhangi bir şeyi katarlarsa bu Müslümanlara helal olmaz. Bu tür haram şeyler karıştırılmadığı takdirde Müslümanlarla gayrimüslimlerin aynı kaptan yemek yemelerinde bir sakınca yoktur. İffetli kadınlar diye tercüme ettiğimiz muhsanat kelimesi sözlükte kale içinde korunmuş anlamına gelen muhsan veya muhsana kelimelerinin çoğuludur. Terim olarak evli, iffetli ve hür kadınlar anlamlarında kullanılmıştır. Bu kelime Kur'an'da kullanıldığı yere göre bazen bu anlamına sadece birini içerirken, mesela Nisa suresinin 24. ayetinde evli, 25. ayetinde bir yerde hür ve bir yerde iffetli anlamında kullanılmıştır. Bazen de ikisini veya üçünü birden içerir. Bir kısım müfessirlere göre burada hür ve iffetli anlamlarını kapsamaktadır. Buna göre cümle müminlerin hür ve iffetli kadınlarıyla evlenmeniz size helal kılındı şeklinde tercüme edilir. Bazı müfessirler burada maksat sadece hür mümin kadınlardır derken bazıları da ayetin ilgili kısmını yalnızca iffetli mümin kadınlar şeklinde yorumlamışlardır. Razi gerekçelerini de açıklayarak maksat sadece hür mümin kadınlardır diyen görüşü tercih etmektedir. Ona göre iffetli olmayan mümin kadınlarla evlenmek haram değildir. Nur suresi 23. ayete bakabiliriz bunun içinde. Ayetin sizden önce kendilerine kitap verilenlerden iffetli kadınlar size helal kılınmıştır mealindeki bölümü Müslümanların ehli kitaptan hür ve iffetli kadınlarla evlenebileceklerini ifade eder.
Ebu Hanife'ye göre ehli kitabın iffetli olan cariyeleriyle de evlenmek caiz. Şafii'ye göre ise caiz değildir. Müslümanlarla ehli kitabın yemekleri karşılıklı olarak birbirlerine helal kılınmıştır. Evlenme konusuna gelince alimlerin çoğunluğuna göre Müslüman erkeklerin Müslüman veya ehli kitap kadınlarıyla evlenmelerine izin verildiği halde Müslüman kadınların ehli kitap erkekleriyle evlenmelerine ittifakla izin verilmemiştir. Nitekim ayeti kerimede Müslümanların yiyeceklerinin ehli kitaba helal olduğu açıkça bildirildiği halde kadınlarının onlara helal olduğuna dair herhangi bir işaret yoktur. Bakara 221, Mümtehine 10. ayetler. Elmalı can ve ırz konusunda asıl olan haram olmaktır prensibinden hareketle Müslüman kadınların ehli kitap erkeklerle evlenmelerini helal kılan herhangi bir delil bulunmadığını, aksine müşrik erkeklerle evlenmelerini haram kılan delil bulunduğunu Bakara 221 belirterek böyle bir evliliğin kesinlikle haram olduğunu söyler. Müslümanlar gayrimeşru ilişkilerde bulunmamak ve metres tutmamak şartıyla mehirlerini vererek ehli kitaptan hür ve iffetli kadınlarla evlenebilirler. Ehli kitap terimi Müslümanlar dışında kutsal kitap sahipleri ve özellikle Yahudiler ve Hristiyanlar için kullanılır. Bu konuda Bakara 105, Ali İmran 64. ayetler. Kur'an-ı Kerim ehli kitap kadınlarıyla evlenmeye izin vermiş olmakla birlikte bu iznin ayrıntıları konusunda müçtehitler arasında bazı görüş ayrılıkları bulunmaktadır. Ayetin son kısmına bu izinden yararlanan kişilerin gerek kendilerinin gerekse çocuklarının dini hayatları konusunda daha duyarlı ve dikkatli olmaları hususunda bir uyarı anlamı taşıdığı söylenebilir. Evet sevgili izleyiciler, 11. bölümümüzü okuduk. 12. bölümde görüşünceye kadar hoşça kalın.